Revolution'ın yeni allığını aldım. Gördüğüm gibi vuruldum bu renge. Tam bir Barbie pembesi rengi var. Mat bitişli bir allık gibi duruyor. Ve sürüyorum. Açık tenliyseniz çok daha seveceğiniz bir allık olabilir. Buğday tenlilerin, esmer tenlilerin çok sevebileceği bir renk olmayabilir. Tam bir bebek pembesi. Pigmenti, dağılması fazla fazla gelmiyor. Dağıtmakta problem yaşamıyorsunuz. Tam ayarında geliyor gerçekten. Çok güzel. Normalde şeftali tonlarını kendime daha çok yakıştırıyorum. Ama pembe tonlu makyajlarda çok güzel durabilir bu. Yani şöyle direkt hiç mesela dağıtmadığım hali. Kalıcılığı nasıl olacak merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka zaten belirtirim. Evet, fiyat performansı gayet başarılı bence bu ürünün. Güzel allık bulmuşken her yerimize sürelim. Böyle minik de bir allık. Böyle hemen çantanıza dağıtabilirsiniz. Seyahat ederken de kolaylık sağlar. Ben bayağı beğendim. Sürekli kullanacağım allıkların arasına hızlı bir giriş yaptı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.